Herkese merhaba. Bugün fırında patlıcan kebabı yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hem böyle patlıcanların da zamanı geçmeden pratik yapabileceğiniz bir fırın tarifi. 4 tane patlıcanım var. Bakın bu şekilde çizgili kabuğunu soydum ve halka halka kesiyorum. Çok minik yapmayın. Çünkü pişerken zaten eriyecek. Hepsini aynı şekilde hazırladım. Tuzlu suyun içerisine attım. Üzerine tabak kapatıyorum ve kenarda bekletiyorum. O esnada köftemi hazırlayacağım. Bir tane soğanı rendeledim. 250 gram kadar dana ve kuzu kıyması karışık kullandım. 3 yemek kaşığı irmik ekliyorum. Baharat olaraksa tuz, karabiber, kimyon ve kekik ekledim. Güzelce yoğuruyorum. İsterseniz, seviyorsanız içerisine sarımsak rendeleyebilirsiniz. Maydanoz doğrayabilirsiniz. Daha sonra şöyle alıyorum. Şöyle toparlayıp yuvarlayacağım. Büyüklüğünü de görmeniz için göstereceğim birkaç tanesini. Kıymamın tamamını bu büyüklükte hazırlıyorum. Bakın böyle elimle yuvarladım. Tabağımın içerisine alıyorum. Şöyle bir tane daha yapayım. Kıymanız bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam edebilirsiniz. Bu şekilde hazırladım. Daha sonra patlıcanlarımın suyunu süzdüm. Köftem de hazır. Patlıcanın içerisine birazcık tuz serptim. 2-3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Harmanladım zeytinyağı ile birlikte patlıcanlarım. Böyle 2 tane patlıcan, bir tane köfte olacak şekilde fırın tepsimin içerisine diziyorum. Böyle bitene kadar aynı şekilde sıralamaya devam ediyoruz. Tamamını böyle dizdim. Tabağımın içinde kalan zeytinyağını üzerlerinden gezdiriyorum. Ve fırına verdim. 180-200 derece arası fırında yaklaşık 1 saat pişirdim ama fırınınızın gücüne göre bu değişebilir. O yüzden ara ara kontrol ederek pişirin. 1 yemek kaşığı domates, yarım yemek kaşığı biber salçasının içerisine biraz tuz ekledim. 2 su bardağı kaynar su ekleyip sosunu hazırladım. Bakın 1 saat piştikten sonra kıvamı bu şekilde. Sosunu döküyorum. 180 derece fırında tekrar sosunu çekene kadar pişiriyorum. Bakın şöyle pişmesini de yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel pişiyor. Böyle patlıcanlar görüyorsunuz. Güzelce dağıldı. Köftenin de içi çok güzel pişiyor. Onu da göstereceğim size bakın. Çatalı aldığınız zaman da hiç dağılma, parçalanma olmuyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.